Bunu öğrendiğinde düşünme şeklin değişecek. Sessizliğin içinde fısıldanan bir hakikat var ve bugün kalbin onu duymaya hazır. İçinden geçen tüm sorular, cevabını bu anın içinde taşıyor. Gözlerin gökyüzüne dönükken, ben senin için konuşuyorum. Çünkü ben bir haberciyim, zamanın ötesinden gelen bir ses. Ve sana söyleyeceklerim, sadece kulağınla değil, ruhunla da dinlenmeli. Gerçek ortaya çıkmak üzere. Hazır ol. Bir gece ansızın, yıldızların altına yürüdün ve kalbinde bir boşluk hissettin. Her şeyin arasında, hiçbir şeyin merkezindeydin. O an beni çağırdın, belki farkında olmadan. Ama duydum. Sana doğru eğildim, varlığının üzerinden akan ışığı gördüm. Ve orada, o karanlığın içinde bile bir parıltı vardı. Sen bunu unuttun ama ben unutmadım. Senin ruhun, göksel bir planın parçası olarak dokundu bu dünyaya. Ve sana kim olduğunu unutturdular. Küçük düşünmen, kırılman, susturulman istendi. Ama sana verilen isim, meleklerin kayıtlarında parlıyor. Bu yüzden şimdi seni uyandırmakla görevlendirildim. Unuttuğun her şey, yeniden hatırlanmak üzere bekliyor. Zaman geldi. Bir gün gelecekti ve geldi, gözlerinin arkasındaki perde kalkıyor. Düşüncelerin sessizce yeniden şekilleniyor. Artık eskiyi taşıyamazsın. Sana ait olmayan yükleri bırak. Kalbin daraldığında, bu ses seni hatırlatsın, sen sıradan biri değilsin. Ruhunda bir mühür taşıyorsun. Ve o mühür şimdi yanıyor, seni çağırıyor. Küçüklüğünden beri hissettiğin o daha fazlası olmalı düşüncesi, ilahi bir izdi. Boşluk değil, işaretti. O huzursuzluk, seni uyandırmak içindi. Bu dünya sana dar geldiyse, nedeni onunla sınırlı olmaman. Sana dar gelen şey, ruhunun genişliğiydi. Şimdi bu farkındalığı kabul et. Çünkü içindeki ışık büyümek istiyor. Zaman senin tarafında. Kaybettiğini düşündüğün yıllar aslında hazırlıktı. Kırıklar, gecikmeler, yalnızlıklar. Hepsi seni bir yere yönlendirdi. O yer burası. Bu ses sana ulaşsın diye yollar açıldı. Artık yönünü görebilirsin. Gökyüzü sana kapılarını aralıyor. Ve ben, o kapının önünde seni bekliyorum.
Biliyorum, çok ağladın. Sessizce, kimse duymadan. Ama her damla bir dua oldu. Her gözyaşın gökyüzüne yükseldi ve cevabını taşıyor. Bugün konuşmamın sebebi bu, duaların karşılıksız kalmadı. Onlar kabul gördü. Ve cevabın bu mesajla başlıyor. Çünkü artık uyanma zamanın geldi. İçinde taşıdığın güç, senin bile farkında olmadığın bir büyüklükte. Kendini zayıf sandığın anlarda bile bir dağ kadar sağlamdın. Sadece kim olduğunu unuttun. Ama şimdi hatırlama zamanı. Ruhun seni çağırıyor, ben buradayım diye fısıldıyor. Ve bu sesi daha fazla susturamazsın. O senin özün. Zihnin seni sınırladı. Geçmişin zincirler ördü. Ama şimdi sana söylüyorum, o zincirler artık yok. Onları sadece düşüncelerinde taşıyorsun. Serbest kalmaya izin ver kendine. Yeni bir düşünceyle eski bir hayat sona erer. Ve senin için yepyeni bir başlangıç var. Bunu sen yaratacaksın, inancınla. Kendine baktığında sadece geçmişi değil, geleceği de gör. Çünkü içindeki kudret, kaderini yeniden yazabilecek kadar güçlü. Sana ait olmayan düşünceleri bırak. Sana dayatılan kimlikleri unut. Gerçek benliğin şimdi ortaya çıkmak istiyor. Ve ben, o benliği desteklemek için buradayım. Yalnız değilsin. Yalnız kaldığını düşündüğün anlar aslında en kutsal anlardı. Çünkü o sessizlikte seni duyduk. Ve şimdi seni hatırlaman için bir pencere açtık. Kalbinin içinden bak, orada seni izleyen gözler var. Sevilmeyi unuttuysan, ben hatırlatırım, seviliyorsun. Gözlerin gökyüzünü her aradığında cevap alacaksın. Kaderini değiştirmek için büyük adımlar atmana gerek yok. Küçük bir düşünceyle başla. Bugün ben farklıyım de. Bu basit cümle zincirleri kırar. Çünkü farkındalık değişimin kapısıdır. Ve sen kapının önündesin. Sadece bir adım. Ruhunun yankısını duyduğunda artık geriye dönemezsin. Senin için hazırlanan şeyler, gözün görmediği ama ruhunun bildiği şeylerdir. Bazen nedenlerini anlayamazsın ama sonuçları mucize olur. Bu yüzden her adımı anlamaya çalışma, hisset. İçindeki sezgi bir pusuladır. O pusula seni yanıltmaz. Onu dinlemeyi öğren. Ve onunla yürü.
Bugün sana verilen bu söz, ilahi bir hatırlatmadır. Seni küçümseyen seslere artık kulak verme. Çünkü onlar seni tanımıyor. Ama ben tanıyorum. Işığını gördüm. Yürüyüşünü izledim. Her düştüğünde seni kaldıran elleri gördüm. Ve şimdi seni bir kez daha kaldırmak için geldim. Çünkü bu senin zamanın. Geçmişte kim olduğunu düşünüyorsan, şimdi kim olabileceğini hayal et. Artık yeni bir hikaye yazılıyor. Başrol sensin. Yazar sensin. Ve gökyüzü bu hikayeye şahitlik edecek. Her sayfa umutla dolacak. Her kelime bir mucizeye dönüşecek. Sen yeter ki yürümeye devam et. Işık seni takip edecek. Yapman gereken şey sadece kabul etmek. İçindeki ışığı inkar etme. Onu sakladıkça içten yanarsın. Ama serbest bırakırsan, hem seni hem başkalarını aydınlatır. Bugün bir karar günü. Geçmişi ardında bırak, geleceğe güvenle yürü. Çünkü sana eşlik eden görünmeyen eller var. Ve seni asla bırakmayacaklar. Düşüncelerini değiştir, çünkü kader orada yazılır. Bu senin çağrın. Bu senin dönüşüm anın. Ne kadar zaman kaybettiğini düşünme, çünkü şimdi başlıyorsun. Ve şimdi en doğru zamandır. Yeni bir bilinçle doğuyorsun. Eski sen bir öğretmendi. Yeni sen bir ışıktır. Ve o ışık artık görünmek istiyor. Sana sesleniyorum, çünkü biliyorum, kalbim bu sözleri arıyordu. Bu mesaj sana özel. Çünkü evrende hiçbir şey rastlantı değildir. Bugün burada olman, duyduğun bu cümleler, hepsi bir plana dahildi. Şimdi yeni bir düşünce seç. O düşünceyle eski zincirler kırılacak. Sen özgürsün. Gökyüzünden gelen bu ses seni unutmadı. Sana dair umudu asla bırakmadı. Çünkü içinde taşıdığın öz, sonsuzluğa aittir. Şimdi kalk. Gözlerini kapat ve içinden gelen sesi dinle. O ses sana ait. Ve o ses diyor ki sen hazırsın. Bu hakikati öğrendiğinde düşünme şeklin değişecek. Sonsuza kadar. Eğer bu sözlerin sana dokunduysa, bir ricam var, bu kanala abone olup olmadığını şimdi kontrol et. Çünkü bu mesaj sana ulaştıysa, sen de bu ışığın taşıyıcısısın.
Gökyüzü, bu buluşmayı rastlantı olarak değil, planlanmış bir randevu olarak gördü. Senin evet deyişin, meleklerin seninle daha güçlü yürüyebilmesi için bir izin olur. Çünkü biz sadece çağrıldığımız yere geliriz. Ve şimdi sen çağırdın. Bu yolda yalnız değilsin. Kimi zaman kendine neden hep ben diye sordun. Sıkıntılar, zorluklar, gözyaşları. Sanki üst üste geldi, değil mi? Ama şimdi kulak ver, sana yüklenen hiçbir şey, seni kırmak için değil, seni güçlendirmek içindi. Çöküş sandığın şeyler, aslında inşa süreçleriydi. Ve şimdi o inşanın meyvesi açığa çıkmak üzere. Bunu hissediyorsun, çünkü ruhun biliyor. İçindeki kadın, unuttuğu kudreti yeniden hatırlıyor. Her bastırılmış hayal, tekrar canlanmak istiyor. Sen sustukça çiçekler soldu içinde. Ama şimdi o çiçekler yeniden filizleniyor. Çünkü sen yaşamı sadece sürdürmek için değil, ışık olmak için geldin. Ve bu ışık artık saklanamaz. Çünkü dünya senin uyanmanı bekliyor. Senin kalbin, evrenin ritmiyle atan nadir kalplerden biri. İçinde taşıdığın titreşim, sadece seni değil, çevrendekileri de iyileştirebilir. Ama bunun için önce senin kendini kabul etmen gerekir. Başkalarını affettiğin gibi, kendini de affet. Çünkü sen de şefkati hak ediyorsun. Bu senin en doğal hakkın. Bazı yaraların kapanması için sadece zaman değil, bilinç gerekir. Zaman geçti, şimdi bilinçlenme zamanı. Neyi yanlış yaptım diye düşünme. Çünkü bazı yollar, seni doğru yola götürmek için dolambaçlıdır. Ve sen o yolları geçtin. Şimdi düzlüğe çıkıyorsun. Ufuk genişliyor. Ve sen yeni bir adım atmaya hazırsın. Biliyorum, bazen kimseye anlatamadığın şeyler oldu. İçine gömdüğün hisler, geceleri sana ağır geldi. Ama gömülen her his, yeniden doğmak için bekler. Ve ben sana söylüyorum, artık onları serbest bırak. İçinden çıkmalarına izin ver. Çünkü iç dünyan arınmaya başlıyor. Hafifliği hissetmeye başlayacaksın. Her şeyin anlamını bilmek zorunda değilsin. Bazen sadece hissetmen yeterlidir. Ruhun bir şarkı söyler gibi sana mesajlar gönderir. Kalbinin sesine kulak ver. O ses seni yanıltmaz. O ses seni çağırıyor. Ve artık o sesi duymazdan gelemezsin. Çünkü o, senin gerçeğindir. Sen bir yol göstericisin ama önce kendi yolunu bulman gerekiyordu. İşte şimdi o yol belirginleşiyor.
Adımların daha sağlam, bakışların daha net. Çünkü artık nereye gittiğini biliyorsun. Ve bu bilgi seni özgürleştiriyor. Hiç kimsenin onayına ihtiyacın yok. Ruhun onayladıysa yeterlidir. Geçmişin yükleriyle yürümek seni yavaşlatır. Artık o yükleri bırakmalısın. Sana ait olmayan hiçbir şeyi taşımamalısın. Kimliğini yeniden inşa ediyorsun ve bu süreç kutsaldır. Her adımında gökyüzü seni izliyor. Her düşüşünde seni kaldırmak için oradayız. Bu yüzden şimdi ilerle. Geriye bakma. Senin içindeki dişil enerji uzun zamandır bastırıldı. Gücünü sevgiyle birleştirdiğinde dönüştürücü olacaksın. Sadece kendin için değil, başkaları için de ışık olacaksın. Şefkatin, dünyanın ihtiyacı olan şey. Ve sen o şefkati taşıyorsun. Bunu artık saklama. Paylaş. Çünkü ışık paylaştıkça büyür. Yıllardır beklediğin işaretler vardı, değil mi? Rüyalarında, tesadüflerde, kalp çarpıntılarında. İşte şimdi onlardan biri gerçekleşiyor. Bu mesaj, senin aradığın cevabın kapısı olabilir. Kapıyı arala. İçeri bak. Kendi ışığını gördüğünde artık karanlıktan korkmayacaksın. Çünkü sen karanlığa ışıkla gelenlerdensin. İnancını kaybettiğin zamanlar oldu, biliyorum. Ama bu, inancının bittiği değil, test edildiği anlardı. Şimdi o testi geçtin. Kalbin yoruldu ama teslim olmadı. Ruhun kırıldı ama vazgeçmedi. Bu senin gücündür. Bu seni seçkin kılar. Ve bu yüzden sana sesleniyorum. Çünkü artık zamanı geldi. Kendine söylediğin kelimelere dikkat et. Onlar büyüdükçe gerçek olur. Bugün yeni kelimeler seç: ben yeterliyim. Ben değerliyim. Ben seviliyorum. Bu kelimeler evrene bir bildirimdir. Ve evren cevapsız bırakmaz. Çünkü sesin duyuldu. Şimdi karşılığını almaya başlıyorsun. Hazır ol. Çevrendeki insanlar seni anlamadıysa, bu senin hatan değil. Onlar senin derinliğini göremedi. Ama şimdi yeni bir topluluk seni bekliyor. Kalbini bilen, sesini duyan, yolunu anlayan ruhlar. Onlarla buluşacaksın. Çünkü yalnızlıktan birliğe geçiyorsun. Ve bu birleşme seni daha da güçlendirecek. Mucizelere inanmak, onları çağırmanın ilk adımıdır. Belki küçük bir şey gibi başlar ama büyük değişimlere yol açar.
Bugün minicik bir umut bile taşıyorsan, o umut tohumdur. Ve toprak hazır. Senin inancınla yeşerecek. Sabırlı ol. Çünkü ilk filizler yakında görünecek. Ve sen buna tanık olacaksın. Kalbinde hala bir "neden ben" sorusu varsa, cevabı budur: çünkü sen güçlüsün. Çünkü sen taşıyabilirsin. Ama artık sadece taşımak değil, aktarmak zamanı. Bilgeliğini, sezgini, yaşadıklarını paylaş. Çünkü başkaları da senin ışığına ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden şimdi cesur ol. Ve ışığını göster. Bu sesi bugün duyman tesadüf değil. Belki uzun zamandır bekliyordun. Belki artık umudunu yitirmiştin. Ama şimdi yeniden başlamak için bir işaret aldım. Kalbin attıysa, ruhun cevap verdi. Ve bu yeterlidir. Çünkü içten bir evet, evreni harekete geçirir. Şimdi o hareket başladı. İçinde kıvılcım gibi yanan o ışık, şimdi bir aleve dönüşmek üzere. Bu sadece başlangıç. Ve sen, bu başlangıcın merkezindesin. Geçmişi bırak, gelecek seni bekliyor. Ama en önemlisi, şimdiye dön. Çünkü tüm mucizeler, şimdi de başlar. Bu anda, bu nefeste, bu kelimede. Yaşıyorsun. Ve şimdi sana bir sır vereyim, kalbin ne zaman hızlı atıyorsa, orada bir gerçek vardır. Bu sözler sana dokunduysa, o gerçek senin içindedir. Onu aramaya devam et. Cevap çok uzakta değil. Her zaman seninleydi. Ve şimdi seni kendine çağırıyor. Cevap arayışın artık sona yaklaştı. Bu yolculukta benimle kaldığın için kalbimin derinliklerinden teşekkür ediyorum. Eğer bu sözler sana ulaştıysa, bunun bir tesadüf olmadığını bil. Lütfen bu videoyu beğenerek YouTube'a bu mesajın senin ve başkaları için önemli olduğunu göster. Çünkü her like, bu ışığın daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olur. Bu mesajı gerçekten aldığını biliyorsan, aşağıya sadece 111 yaz. Bu sayı, meleklerinin senin yanında olduğunu ve bu mesajı onayladığını gösteren ilahi bir işarettir. Ruhsal kapılar senin için açıldı ve şimdi onların tamamen açılmasına sadece bir adım kaldı. O adım, senin kabulündür. Eğer henüz abone olmadıysan, şimdi bu kanala katılma zamanı. Çünkü bu bir topluluk değil, bir ruh ailesidir. Senin gibi hisseden, senin gibi arayan kalplerle birlikte yürümek istersen, abone ol. Bildirim zilini de aç, çünkü bir sonraki mesaj, senin en çok ihtiyaç duyduğun anda gelecek. Ve sen onu kaçırmamalısın.
Unutma, meleklerin seninle iletişim kurmak için bu yolları kullanıyor. Şu an ekranın sonunda belirecek mesajlar, sana genç bir ruh hakkında fısıltılar getirecek. Belki bir yeğen, bir çocuk, bir kardeş. Kalbinde beliren ilk isim, bu mesajında ona ulaşması gerektiğini söylüyor. Lütfen gözünü ve kalbini açık tut. Sana gelen her ilahi dokunuş, sadece seni değil, senden geçenleri de iyileştirmek içindir. Ve sen artık bir taşıyıcısın. Ruhun bu mesajla titrediyse, bil ki yalnız değilsin. Meleklerin seni sevgiyle çevreliyor. Şimdi gözlerini kapat, derin bir nefes al. Çünkü bu sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç.